Bir hafta neden yedi gündür? Hiç düşündünüz mü bir hafta neden yedi gün diye? Mesela neden sekiz değil, neden altı değil de yedi? Gelin bu soruya cevap arayalım. Aslında zaman yönetimi sadece modern dünyanın sorunu değildi. Gecelerin, gündüzlerin, mevsimlerin getirdiği değişik ihtiyaçlara hazırlık yapmak için insanlar zamanı ölçme ve onu yönetme ihtiyacı duydular. İnsanlar zamanı ölçmeye başladıklarında ilk olarak iki temel birim kullandılar. Güneşin iki doğumu arasında geçen süreye gün diyerek en kısa zaman birimini, ayın her iki hilali arasında geçen süreye de ay diyerek daha uzun bir zaman birimi belirlediler. Fakat günden uzun, aydan ise kısa zaman dilimleri lazım olduğunda yine gökyüzünde değişmez bir sembole ihtiyaç duydular. Bu sembol tek düze duran güneş olamayacağına göre düzenli biçim değiştiren ayın evrelerini hafta adını verecekleri zaman dilimi için kullanmaya başladılar. Ayın ince bir hilal evresiyle tam yarım göründüğü ilk dördün evresi arasında yedi günlük zaman vardır. Aynı şekilde ilk dördün ile dolunay arasında da yedi gün geçer. Ardından yedi gün sonra son dördün gelir ve nihayet onun da yedi gün sonrasında ay yine ince bir hilale dönüşerek gözden kaybolur. İlk yedi günlük hafta kullanımını da Babil İmparatorluğu tarafından olmuştur. Yahu biz niye güneşe aya bakıyoruz diyen bazı toplumlar olmuş olacak ki takvimde bir hafta için değişik süreleri deneyen toplumlar da olmuştur. Örneğin Romalılar sekiz gün, Çin ve Mısırlılar ise on günlük süreleri kullanmaya başladılar. Her ne kadar net olarak nasıl kullanılmaya başlandığı bilinmese de yedi gün kavramı yine ayın dört evresi üzerinden kullanılmaya başlandığı düşünülmektedir. Bir diğer görüşe göre ilk çağlarda bilinen beş gezegenle birlikte Güneş ve ayın da eklenmesiyle yedi sayısının ortaya çıktığı düşünülmektedir. yedi günün resmiyet kazanması ise Roma İmparatoru birinci Konstantinus'un bir emirname çıkarması ile olmuştur. Fransa'da bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra on günlük üç haftadan oluşan, her ayı otuz gün olan ve yıl sonunda beş gün eklenen bir takvim kullanıldı. Herhalde Napolyon, yahu adımızı zaten tarihe yazdırdık, tarihin ayarlarıyla oynamayalım beyler demiş olmalı ki on üç yıl kullanıldıktan sonra on günlük hafta olayı Napolyon tarafından kaldırıldı. Eski Sovyetler de bin dokuz yüz yirmi dokuzda beş günlük haftayı kabul etmiş fakat uygulayamamıştır. Daha sonra altı güne çıkarmış ve en sonunda pes ederek bin dokuz yüz kırk yılında yedi günlük haftaya geri dönmüştür. Sizce ileride değişik hafta döngüleri kullanılabilir mi? Mesela şöyle yirmi günde bir pazartesi günü gelse nasıl olur? Hafta sonu bol bir hafta. Sayın izleyiciler, zaman çok değerli bir şey. Bana zaman ayırdığınız için teşekkürler. Benzer içerikler için kanalıma abone olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.